Neredeyim ben? Burası neresi?
Neredeyim lan ben? Kimse yok mu burada?
Oo! Mekana bak ya. Hacı deli mekan yapmışsınız ama.
Efendim Mehmet abi. Evet abi. Tamam abi, sıkıntı yok.
Sorularıma cevap vereceksin.
Siz kimsiniz? Dış güçler mi lan yoksa? Lan böbreğim yerinde mi lan?
Bizim depo mu ya burası? Muhittin abi.
Sorularıma cevap vereceksin.
Buyur abi.
Neden namaz kılmıyorsun?
Tamam abi, oraya indir ya. İndir oraya malları.
Ne saçmalıyorsun sen?
Telefonla konuşuyorum. Ha abi. Abi yok, bir arkadaş.
Bu ne?
Sodyum tiyopentalin.
Sodyum tea mi? Soğuk çay mı? Ne?
Sana doğruları söyletecek.
Abi ben ayarladım ya. Abi bir hafta kalıyoruz. Uludağ'da salacağım. Tamam abi, şoför çay getir. Çay içeyim abi, konuşuruz. Tamam abi. Ne lan bu?
Sodyum tiyopentalin.
Ne?
Sana doğruları söyletecek.
<laughs> Ya bizim yalan söylediğimiz nerede görürüz.
Lan bu CIA'nin kullandığı şey değil mi diye ben buna Wikipedia'dan baktıydım.
İç onu.
İçmem. Yalnız bu bana iyi geldi ha. Bunun içindeki etken madde nedir? Bayağı iyi geldi bana. Gerek mental, gerekse medikal anlamda. Vücuduma iyi geldi yani.
Neden namaz kılmıyorsun?
Ben mi? Bir dakika.
Estağfurullah, estağfurullah.
Benim dedem şeyhtir. Benim babam şeyhin oğludur. Annem şeyhin gelinidir. Ben de dolayısıyla şeyhin torunu oluyorum.
Ya şimdi onun acelesi yok ya. İşimiz gücümüz var. Şöyle bir 110-120 yaşına geldik mi kılarız. Sıkıntı yok onda yani.
Neden namaz kılmıyorsun?
Bak 2 saniye geçti sen soruyu soralı. Ben birkaç bin lira kaybetmişimdir. Sen benim bir saniyemin ne kadar değerli olduğunu biliyor musun? Ha? Sen neyden bahsediyorsun ya? Ben saatlerimi vereceğim. Veremem abi. Ya büyük işler. Benim yanımda kaç tane adam çalışıyor sen biliyor musun? Hiç düşünmüyorsunuz bunları.
Hem şimdi ne diyor sözde? Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın demiyor mu? Yani şimdi kardeşim hadisin daha başını uygulayamadık ki sonunu uygulayalım.
Abi namaz kılanları da görüyoruz şimdi ya. Tam dediğin gibi benim kuzenim de kılıyor. Adam 5 vakit namaz kılıyor. Ama yaptıklarını sayayım sana. Adam hafız. Sonra 2 güne bir oruç tutuyor. İnsanlara yardım ediyor.
Ama o da çok şey değilmiş.
Ya abi benim kalbim temiz be. Bekle bir saniye. Bak ne sigara, ne alkol, ne uyuşturucu hiçbir şey yok. Tertemiz. Bak bunun özel raporunu aldım ya.
Benim nenem hacca gitmek istemiş. Hani gidememiş. Parası yetmemiş ama gitmek istemiş.
Bir kere bak ben çalışıyorum. Çalışmak da bir ibadet değil mi? He? Deliler gibi çalışıyorum ya. Ben 3 kişiye bakıyorum, 3. Eşim, çocuğum, diğer çocuğum. Adamların karnını doyuruyoruz ya. Sen kaç kişi istihdam sağladın bugüne kadar ha? İstihdam ne demek onu bile bilmezsin.
Bir de ben hafızım. Yarı hafız. Yani Felak'tan sonrasını biliyorum. Kulallahu ehad.
Bak hatta geçen ne oldu? Yolda yürüyorum. Bir tane hayvancağıza rast geldim. Hayvan aç, susuz. Orada bekliyor. Sonra döndüm işe gittim. Ama acıdım yani hayvana. Sen böyle merhametli birisini gördün mü?
Peki şey desem abi, hani günahlarım çok o yüzden namaz kılmıyorum falan. Olmaz mı? Modası mı geçti?
Neden namaz kılmıyorsun?
Ben namaz kılıyorum. Herkesin her şeye vakti var. Sadece bizim önceliklerimiz neler? 5 vakit namaz günde 45 dakika. Haftada 7 saat, senede 12 gün. Hal böyleyken namaz kılmaya imkanımız mı yok, yoksa imanımız mı yok? Namaz bahane kabul etmez. İsteyen çaresini bulur, isteyen de bahanesini. Bir düşünsene, her şeyi benim için yaratmış. Küçücük ipek böceğine senin için elbise diktiren kim? Ot yiyen koyuna süt pişirten kim? Şu ağzından çıkan kelimeleri senin kulaklarına kadar havadaki gaz atomlarıyla ilettiren kim? Maddi olan ses dalgalarını beynin algılayabileceği sinyallere çevirip anlamlarını çözdüren kim? Ne yağmur kendi tarlasını sular, ne elma ağacı elmanın tadına bakar, ne de kulak duymakla bir çıkar elde eder. Ben insanım, minnettarım. Birisi bana yemek ısmarlasa ona teşekkür ederim. O etin lezzetini verene neden nankörlük edeyim? Herkes değerli şeyleri maddede aradı. Bindiği arabada, oturduğu evde ya da bulunduğu makam, tanıdığı ensesi kalın, zengin ve güçlü insanlar. Ama ben düşündüm, senden daha zengin kimseyi bulamadım Allah'ım. Küçüğüm dedim, başıma bir koruyucu melek annemi verdin. Üşüdüm dedim, dünyadan milyonlarca kat büyük olan güneşi bana soba yaptın. Karanlık dedim, ayı bana lamba yaptın.
Yol bilmem dedim. En sevdiğini bana rehber etti. Herkes canı sıkıldığında konuşacak, derdini açacak bir dostunu aradı. Sensin benim dostum, sırdaşım, derdimi anlatmaya geldim demektir namaz. Namaz bahane kabul etmez. İsteyen çaresini bulur, isteyen bahanesini. Kalbin temiz madem, kalbi en temiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da kıldı namazı. Namaz kalbi kirletmez ki. Vaktim yok diyorsun. İş güç var. Sevdiklerine vakit ayırmam lazım. Allah'ı sevmiyor musun be adam, Allah'a vakit ayırmadın? Çalışmak da ibadettir dedik. Çalışma uğruna bütün ibadetleri terk ettik. Namaz içtimadır. Allah adına toplanmaktır. Emret komutanım demektir. Allah'ın ordusunda yok yazılanı kim ordusuna alır? Cehennem ehline sorulur. Sizi o yakıcı ateşe atan neydi? Biz namaz kılanlardan değildik. Hata mı ettin? Günah mı işledin? Onun huzuruna çıkmaya utanıyor musun? O kafirler onu inkar etmesine rağmen onlara bile rızkını gönderiyor. O rahimdir. Hiç sana darılır mı? Hem ondan başka gidecek kapın yok. Bismillah de. Kalbinin bağlarını çöz. Şeytanın bahanelerinden kurtul ve özgür ol.